<clears throat> Bir bırakın adamı. Aa! Üstadımın sesinden güzel bir eser dinleyeceğiz efendim. doksan birde doksan ikide bana ut dersi, şan dersi veriyordu efendim. Bir tane patat, canlı yayındayım vallahi. Kapatmadım, kapıyı açtım sana.
Tamam söyle.
Hadi sen söyle.
Olmadan söyleyemem ben.
E, yani bir tane mırıldan.
Ses tellerinden tedavi gördüm ya.
O zaman hoş geldiniz de.
Hoş geldiniz.
Hı.
Bardak ve suyun var mı? Bir bardak rakı içeyim.
Ben canlı yayındayım şu anda. Birazdan halledeceğim. Bitsin canlı yayını. Evet efendim, e, üstadım kendisi bağlamayla gelmemiş sazla. Evde mi bıraktı? Üstadım mı? Gel gel üstadım, seni bir gör, merhaba de.
Kim o?
Canlı yayında hayranlarıma şöyle gel, görürler seni. Lali üstadım. Saç modelini de göster, saç modelini. Nasıl o saç modeli efendim? Beğendiniz mi? Ya. <clears throat> Evet, nerede kalmıştık? Ee, son sözümü de e, söyleyeyim. Son sözümü de söyleyeyim. Demiştim ki ne? Ha, yani para verip de ha şeyde kalmıştık. Murat Övüç'te kalmıştık. Ya Murat Övüç'e kim bilir ne yalakalık yapmışsındır da ondan sonra e, şey altta e, afişini koydurtturmuşsun. Nedir? Ulan Murat Övüç'e ben İstanbul sahnesine geldiğimde o da geldi. O da geldi. Demek ki Onur Akay da, Onur Akay da hemen bitişik yan binamda nenesi oturuyordu, vefat etti. Hala ev duruyor burada. Onur Akay benim evime de geldi. Ve ona da söylüyorsun. Yok Seda Sayan'la resim çektiriyorsun. E, halam diyorsun. Kendini Bülent Ersoy mu zannettin kız? Kız da diyemeyeceğim gerçi. Önünde malafat olanlara maalesef kız diyemiyorum artık. Öyle bir karar verdim kendi kendime. Belirli bazı kişilere. İstisna olarak. Yani yalvarıyorsun, yakarıyorsun. Bir kere seni kim güzellik kraliçesi seçti? Benim geldiğim o gecede kaç insanın hakkını yediniz? Onu konuş. Onu, onu. Jüri üyesi Kelaynak, yanında Mert bilmem ne, birinci olan kişinin hakkını yediniz. Üçüncü yaptınız. E ben oradaydım.
O yüzden bunlara benim benim karnım tok hayat. Tok. Ama onlar aç. Onlar yaşadığı süre içerisinde gözleri doymayacak. Kız ne bileyim bir tane Mert Yakar vardı. Ötekiler vardı, ötekiler vardı. Ne bileyim ben. Ben şarkıcı olarak çıktım oraya. Puanı veren ben değilim ama haksızlığı gören benim orada. <clears throat> İmra hoş geldin canım. Kaç sene olursa olsun hayatım. İstersen on yıl olsun. İşte bilmiyorum Maura. Yani birini e, dalavereyle e, hakta, hakkını yediler yani. Hakkını yediler.
Sen de yapsana. Sen de yapsana.
Olmaz, bitiriyorum. Yani böyle şeyle bir yere varamazsınız. Tamam. O videoda darp edilen de Kelaynak da saklıyor. Bakınız efendim, tekrar izleyin. O da T V'de duruyor. Çünkü halk artık travestilerden bıktı. Elinde telefon, kafasında böyle bir peruk korkunç. Boksörün biri de geliyor, onu yere yatırıyor. Sen misin lan bana video çeken deyip. Ben bile çıkarken tatlı dilimle çekiyorum. Hanımefendiliğimle çekiyorum. Çoluğundan tut, çocuğundan çık, büyüklerine varana kadar. Gerçi büyük Allah kurban oldum Allah. E siz işi ticarete döktünüz. yirmi bin izleniyorsun. Daha geçenlerde karakolda ifadende gördüm evrakları. Ee, Okşan Büyük'ün kazancı ne kadar diye sormuşlar sana. sekiz bin T L demişsin. Demek ki bu on iki bin T L. Şimdi ben de dört bin kazansam ben de derim ki ne? iki bin T L kazanıyorum. Yani. O yüzden bana ne zürafadan, bana ne kelaynaktan. Beni ilgilendirmez. <clears throat> Tabii. Tabii canım. Ya beni karakola çağırmıyor. Davalık olmadık mı biz bununla? Hala davalıyız kelaynakla. Ha. Bana diyor ki mesela Sibel Hanım senin gelirin ne kadar diyor. Zaten biliyorlar benim gelirimin ne kadar olduğunu veya olmadığını. Ondan sonra buna soruyorlar, şey orada soruyorlar İstanbul'da. Otur bir dakika sen de ayaklanma. Lafımı unutacağım.
Unutmazsın sen.
Hayır unuturum, otur. Az kaldı diyorum sana. Nerede kalmıştı? Bak unutturuyorsun ama. Ondan sonra ben de diyorum ki ne efendim benim e, evim icralık, altımdaki arabam icralık. Bunu zaten söylememe gerek yok. Vergi dairesinden de çıkıyor, verasetlerden de çıkıyor, her maliyeden de çıkıyor, her yerden çıkıyor. Fakat Okşan'ın orada vermiş olduğu evrakları bana da okuturuyorlar ya. Alın okuyun, sizin hakkınızda şu iddia var diyerekten. Okşan gelirini o kadar. Yani sekiz bin T L efendim ayda. Hala sinyale, sinyale yatıyor. Gören görmeyen de diyecek ki ne? E, çeyrek ekmeğe dürbünle bakıyor. Bir de ondan bundan da sinyale yatıyor. Yok bana elma suyu getir, bana kebap getir. Ulan zürafa sokakta çalışan hayat kadınlarını dahi bezdirdin lan. Ne yaptın, ne ettin? Evine eşya aldırttırdın, tadilat yaptırttırdın. E artık kazanmaya başladın. Biraz da sen onlara götür de jest yap yani. Neyse efendim fazla bir şey diyemeyeceğim artık, yeter. Misafirimin de e, şeyini göstereyim, küpesini, e, imajını. Gel göstereyim seni, gel.
Gösterdin mi?
Ay küpeni falan göstereceğim. Şöyle tutayım. Merhabalar de.
Merhaba.
Ha, Lale. Arka saçını da göster şöyle. Ha, ne kadar güzel. Ya. Evet efendim öpüyorum. Kendinize iyi bakın.